Şey, çizgi öykü otuz dokuz. Öykünün adı MAÇA GİDİYORUZ. Bizim takımın maçı var. Pederden arabayı aldım. Arkadaşların takıldığı kafenin önüne gidip tayfayı çağırdım. Koşarak geldiler. Arabaya tıkış tıkış bir, iki, üç, dört, beş derken on bir kişi tıkış tıkış bindik. Tezahürat yaparak oley, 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 bizim takım çok yaşa. Maça gidiyoruz. Yolda denetim varmış. Kenara yanaştım. Bekliyorum. Memur bey gelip içeriye baktı ve bu ne diyerek inmemizi istedi. İnip kaldırıma dizildik. Sayıp hepiniz bu arabada mıydınız diye sorunca ayıpsın amirim deyip göstermek için tekrar binip bir kişilik daha yer açtım. Ve amirim buyurun sizin için de bir kişilik yer açtım dedim. Tabii gerekli işlemler yapıldı. Biz parça parça stada ulaşıp maçı izledik.